Merhaba arkadaşlar. Bugün yonca bağlıyoruz. Size onu göstermek istedim. Bu tarlanın biçim videosu kanalımızda da mevcut. Şöyle sıraları da göstermek istiyorum. Şu an sabah saatleri sekiz dokuz arası. Arkadaşlar geçen bir video çekmiştim. Ee, sıralar topak topaktı balya makinesiyle böyle balya yaparken hiç güzel yapamamıştım. O yüzden bir daha çekme gereği duydum. Ee, balya makinesiyle ilgili böyle video şey, sorular da çok geliyor bana. O yüzden göstermek istedim. Şu an yanımda kimse yok ama e, elimden geldiğince çekmeye, anlatmaya gayret göstereceğim. Arkadaşlar şöyle gösterelim. Sıkmalıyla biçtiğimiz için yemyeşiller ve erken kuruyorlar. Hiçbir yaş şeylik yok, yaşlık yok. Arkadaşlar bu yonca işi biraz sıkıntılı bir iş. Nasıl sıkıntılı? Mesela dün sabah ben bu saatlerde e, balya yapmaya gittiğimde su gibi çiğ vardı. Mesela bu sabah çiğ yok yani. Yani daha az çiğ var. Mesela dün saat dokuz onda balya yapılabiliyordu. Mesela bugün saat sekizde balya yapılabiliyor. O yüzden arkadaşlar bu işler yani biraz zor işler. Çiğ de getirmek lazım. Yaprağını düşüttürmemek lazım. E, piyasaya yapıyorsanız milleti mağdur etmemeniz lazım. Öyle arkadaşlar. Biz elimizden geldiğince gayret göstermeye çalışıyoruz. Şöyle arkadaşlar makinemizi makinemizin arka kapağını da açalım şuradan. Bunu her tarlada şey yapıyoruz. Şu an yaylarımızda sıkılığı bu kadar. Bu sıkılık büyük ihtimal yetecek. Şöyle ip dolabımıza bakalım. Şu an arkadaşlar şöyle gösterelim. Gediz soylu var. Ondan sonra Gediz soyludan sonra şeye geçecek. Bu tarlada herhalde geçer. Sultan ipleri bağladık. Burada da sultan var. Bunlar Gediz soylu. Hmm, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Belki ip içi, ipi soranlar olur. Daha şu an tam anlamıyla bağlamadık. Arkadaşlar geçen gün Gediz Soylu'da bile sıkıntı yaşadım ben. Gediz Soylu mesela en bilinen iptir. Ee, şurada bir şey var, onu düzelteceğim de şöyle göstereyim. Hem muhabbet edelim. Gediz Soylu piyasada en iyi bilinen iptir. Ama yani sıkıntı oldu mu hepsinde oluyor. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Bakın yaprak dökülmüyor. Şu an tam tavında balyalar. İnşallah güzel güzel yapacağız. Şuradan makinemizi de sıfırlayalım. Şu an sıfırda. Burada da fanı var. Bu fan pek böyle burayı temizlemese de ben yine açıyorum. Bakın mesela buralarda hep şeyler dolmuş.
Kan zaten şuraları temizliyor arkadaşlar. Buralarda, yıldızlarda falan böyle, buralarda mıydı, taraklarda falan pislik olmasın diye. Yani pek bir aşağısına faydası yok. Evet arkadaşlar, yavaştan başlayalım. Çok da geçe bırakmayalım. Çiğ kalkmasın. Şu an saat sekiz yirmi üçmüş. Dediğim gibi bugün pek çiğ yok arkadaşlar. beş yüz kırkı alıyorum şuradan. Yavaş yavaş bırakıyorum ve başlatıyoruz. Şöyle arkadaşlar on altı gaz falan veriyorum. Koltuk sensöründe sıkıntı var da el frenini bir tık çektim. Soran olursa yani el freni şu an çekik değil. Sadece bir tık çekili. Bir de bunun arkadaşlar şurada vanası var. Bunların balya makinesinin pistonu tek pistonlu. Yani şunu indirip kaldırma şu zımbırtı. Onu kapamadığımız zaman düşüyor. Makinenin o huyunu hiç sevmiyorum. O bayağı sıkıntılı. Keşke öyle yapmasalardı. Balya makinesinden memnun muyum? Nasıl? Onunla ilgili de bir video çekeceğim. Böyle bol bol anlattığım. Yavaştan başlıyoruz. Şöyle takviye üçe taktım. Bu da takviyede. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Bir tek arkadaşlar çiğden dolayı şey yapıyor ama bu sıramız diğer sıralara göre bayağı yoğun olduğu için o yüzden böyle yavaş yavaş gidiyoruz. Arkadaşlar bir de e, şuna bahsetmek istiyorum. Kimi insanlar var e, sıra topluyor mesela, yonca topluyor, öbek öbek oluyor. E, ben mesela şey gidemiyorum. E, bir ayar gidemiyorum. O yüzden balya makinesi bastığı videolar şey hey bastığı balyalar da sürekli, yani bu makine sonuçta standart içine ortalamadığı için balyalar da dengesiz gidiyor. Yani aslında bu balyacının suçu değil, balyayı şey yoncayı toplayan arkadaşın suçu. Ama işte gelin bunu anlatın. Kimi yani çoğu insan yonca toplamasından haberi bile yok. Çok sıkıntılı topluyor. O zaman biz uğraşıyoruz.
Şimdi ineceğiz, balyalarımıza bakarız. Şunu bir vites daha düşüreyim. Traktörümüz kendi kendine gide koysun. Buralarda biraz ot yoğun. Bırakamadım traktörü ya. Takviye bire vereyim de öyle gitsin. Arkadaşlar arkası bayağı sıkıymıştı. Balyalar çok ağır çıkıyor. Biraz gevşetelim. Şöyle. Traktör yanlış taraflara gidiyor. Bu sıra arkadaşlar kalın oldu. O yüzden bir tık zor, zor yapması.
Şimdi inip yeniden bakacağım çıkan balyalarımıza nasıl ağırlıkları falan diye. Burada saman gelmiş yan taraftan ekin tarlasına. Bu tarlada şey, e, şu ağacı kesmiştik. Bizi linçlemişlerdi. Bu tarlaya ekerken. Bakın arkadaşlar, makine geçmiyor altından, görün. Biz keyfimizden hiçbir ağacı kesmiyoruz. Şurada balyalara bir bakalım. Nasıl ağırlıkları? Bayağı ağır çıkıyorlar. Biraz daha açalım makineyi. Arkadaşlar daha deminki sırada makinenin arka yayları çok sıkıymıştı. Balyalar inanın rahat bir kırk elli kilo vardı. Makine de yemiyordu. Şu an şöyle açtım. Şu an makine şu şekilde gidiyor. Takviye beşte balya yapıyorum arkadaşlar. Makinemizin maşallahı var. Maşallah demeyi unutmayalım. Keşke dışarıda biri olsa o çekse beni de. Maalesef arkadaşlar yanımda kimse yok. Takviye beş ile basıyoruz balyalarımızı. Sizce nasıl gidiyoruz arkadaşlar? Makine nasıl yiyor?
Ara ara göstereceğim arkadaşlar. Sıralarımız da güzel yani. Az değil kesinlikle. Arkadaşlar şöyle traktörü takviyeye aldım. Böyle son ip geçimini göstermek istiyorum. Traktör düz gitsin de. Bakalım ip geçebilecek mi? Şöyle. Arkadaşlar ip bitti. Yeni ipe geçiyor. Sultan'a. Bakalım ne olacak. Bir daha düzeltelim. Geçiyor şu an. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Bakalım. Düğümden atlayacak mı? Buralarda bazen takılıyor da. O yüzden böyle bir şey yapmak istedim. Şurada bakalım. Geçti arkadaşlar şuradan. Böyle devam edelim bakalım. Evet arkadaşlar. Geçti Allah'ın izniyle. Bazen şöyle bitişik çıkıyor. Traktörümüze binelim. Devam edelim. Hızlı hızlı devam.
Bu da son sıramız. Arkadaşlar şuralarda kaldı azıcık. Yerlerdekileri de aldıralım. Evet. An itibariyle bitirdik. yirmi üç geçiyor mu ne demiştim? Şu an dört geçiyor. İşte siz hesap edin arkadaşlar. Kaç tane balya yapmışız? yüz yirmi yedi tane. yüz yirmi yedi balya. Arkadaşlar mesela bakın. Çok aşırı uzun olduğu için bıçaktan kaçmamış, yandan kaçmış. O, o yüzden tutmuş. Bazen öyle dip dibe çıkıyor, bir şeyler oluyor. Öyle arkadaşlar. Vallahi çok güzel bir video çekemedik. Şöyle arka tarafını da kapatalım. Elimden geldiğince güzel bir şekilde çekmeye çalıştım. Bu kadar oldu. Yeni yeni ipim, ipimize de geçti. Şu an bunlarla gidiyor. Kesinlikle ben bu poşetleri tarlaya atmıyorum. Balyacı arkadaşlara da sesleniyorum. Doğayı kirletmeyelim. Tarlalara atmayalım bunları. Öyle arkadaşlar. Ben şimdi şunları biraz toplayayım. Bu videomuz da buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın.